Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık hazırlıklarınızın vazgeçilmezi haline gelecek hem faydalı hem de lezzetli kızılcık marmelatı yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz 1 kilogram kızılcık, 500 gram toz şeker, 1,5 su bardağı su, yarım limon suyu. Öncelikle ergenleri yıkayıp kaynatacağımız tencereye alalım. Üzerine 1,5 su bardağı su koyalım. Ben önce yarım çay bardağı su koymuştum. Meyve sert olunca suyunu hemen salmayacağı için bir su bardağı daha ilave ettim. Dibine tutmaması için sık sık karıştıralım. Yumuşayınca ezecek ile biraz bastıralım ve süzgece boşaltalım. Meyvenin çekirdekten ayrılmasını sağlamak için kaşıkla bastıralım. Şekeri ilave edip ocağa koyalım. Karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Kıvam almaya yakın limon suyunu ilave edelim. Birkaç dakika daha kaynatıp çok koyulaşmasını beklemeden kavanozu dolduralım. Sıkıca kapağını kapatalım. Soğuyunca marmelatımız biraz daha koyulaşacak. Rengi de lezzeti de çok güzel oldu gerçekten. Sabah kahvaltıları için değişiklik arıyorsanız harika bir lezzet. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.